Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün on dokuz Mart. Bolu Dağı'nı çıkıyoruz şu anda. Servisi tamamladık. Helva kestane satış servisini tamamladık. Yolda yoğun kar yağışı var. Kar lastiğiniz yoksa yola çıkmayın. Bolu Dağı'nda şu anda trafik yavaş yavaş akmakta. Şu anda Bolu'ya gidiyoruz. Ara ara duruyoruz. Buzlama var. İstanbul istikametinde tünelde kaza oldu. E beşten Bolu Dağı'ndan trafik akıyor. Çok bir sıkıntı yok. Ama yoğun kar yağışı, dikkat etmek lazım. Bir sonraki videoda görüşeceğiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.